Herkese merhaba dostlar. Bugün sizinle ufak bir bilgilendirme videosu yapacağız. Başlıkta da gördüğünüz gibi araçlarınızdaki arıza lambasını nasıl söndürebilirsiniz? Bununla alakalı bir video yapacağım. Bu videoyu size daha farklı geniş bir vakitte çekecektim. Direkt arıza lambasını nasıl söndürdüğümüze dair bir video çekecektim. Şu anda benim aracımda arıza lambası yanmıyor. Benim aracım 1.4 benzin LPG Dodge motor Hyundai Getz. Bu araçlar LPG ile evet uyumlu çalışıyor ama arıza lambası yaktırıyor. Özellikle fakir yakıt karışım arızası yaktırıyor. Bu sebepten dolayı ben sürekli arıza lambasını kapatıyorum. Arızayı siliyorum. Bunu da nasıl yapıyoruz? Çok basit ve ucuz bir yöntemle kendiniz nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şimdi şu tarz ucuz bir OBD cihazı satın almamız gerekiyor. Ben bunu Temu üzerinden aldım. Reklam değil. <laughs> Yani Temu ile herhangi bir anlaşmam vesairem yok. Ücretini ödeyip aldım. İçinden ne çıkıyor? Bakın şu şekilde 3 parça malzeme. Bir kullanım kılavuzu. Gördüğünüz gibi bir tane şöyle şunu da yakarsak birazcık patlıyor ama bir adet kullanım kılavuzumuz geliyor. Ne demiş mesela burada? Nece lan bu? Fransızca galiba. Evet. Burası Çince. Gördüğünüz gibi işte Çince, Fransızca yazıları falan var. Burada bir QR kodu var. Kendi programıyla uyumlu çalışan, pardon özür dilerim, cihazıyla uyumlu çalışan bir program indirmeniz adına adam buraya bir QR kod koymuş. Ben bunun QR kodunu kullanıp onu kendi programıyla çalıştırmadım. Farklı bir program kullandım. Şöyle ürünü de sizlere göstereyim. Işık hangisi patlıyor? Şu mu patlıyor? Şöyle kamerayı çevirip göstereyim size. Şu tarz şöyle ufacık bir ürün. Gördüğünüz gibi şöyle parmak kadar bir şey. Bu arkadaş ne işe yarıyor? Şimdi benim aracımın, şunları bir kapatalım. Benim aracımın OBD soketi, şöyle flash'a bir basalım. Şurada aşağıda. Görebiliyor musunuz? Bakayım. Bir dakika. El yordamıyla ben bir bulayım. Allah, şurası. Bakın. Benim OBD cihazım burada. Şimdi bu arkadaşı aldım elime. Bir saniye. Tersime geldi ama normalde şuradan direkt sürüş halinde takıyorum. Bu çok önerilmez. Fakat bir saniye. Ne oldu? Ha. <laughs> Omzumla basmışım kornaya. Şimdi OBD cihazımızı taktık. Kontağımızı açtık. Şu arıza lambasının yanıyor olması gerekiyor. Ben de şu an arabayı çalıştırdığım zaman sönecek ama yandığını varsayalım.
Şimdi videoyu çok kısa böleceğim. Ekran kaydına döneceğim bir yandan. Size bunu nasıl yaptığımı görsel bir şekilde açıklayacağım. Evet dostlar, ben şu gördüğünüz Car Scanner isimli uygulamayı kullanıyorum. Bu uygulamayı açtığımızda uygulamamızın arayüzü. Şimdi bağlan diyoruz. İzin ver diyoruz. Bluetooth üzerinden bağlanacak OBD cihazına. Bağlanmasını bekliyoruz şu anda. Birazcık uzun sürecek çünkü aracım şu anda Bluetooth üzerinden benim ekranıma bağlanmaya çalışıyor. Bu ekran kararmasının sebebi de o. Ekranım dediğim bende bir görsel multimedya var. Şu anda ona bağlanmaya çalıştığı sebebiyle çalıştığı için birazcık geç bağlanıyor. Telefonun kasması kaynaklı yani. Evet, şu anda bağlandık. Bağlandı yazmasına rağmen bazen bağlantı kurulamamış olabiliyor. Bunun da başlıca sebeplerinden bir tanesi işte cihazın aslında kalitesiz olmasıyla alakalı. Bağlanıp bağlanmadığını nasıl kontrol edeceğiz? Hemen bunu size bir göstereyim. Otomobili çalıştırdım. Gösterge paneline bastım. OBD cihazım hala takılı ve bağlı. Bu noktada bakın. Bir saniye. Tekrardan. Evet. Gördüğünüz gibi anlık olarak hararet göstergesi geldi ve yukarıda da hız kilometre göstergesi geldi. Birazcık hareket alalım. Bakın orada da ivmelenmeyi görelim. Gördüğünüz gibi 1.3, biraz geri gelelim. Arabamızı tekrar yerine park ettik. Gördüğünüz gibi anlık olarak değişimlerini bu ekrandan takip edebiliyorsanız, bu ekranda anlık değişimleri görebiliyorsanız bilin ki düzgün bir şekilde bağlanmışsınız. Eğer burada anlık verileri alamıyorsanız, bu anlık verileri burada görüntüleyemiyorsanız hemen buradan geri çıkıyoruz. Bağlantıyı kes diyoruz. Bekliyoruz. Evet, sağ altta bağlantı kesildi kırmızıyla bağlantı kesildi yazısını gördükten sonra tekrar bağlan diyoruz. Bağlanmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi kontrol ediyoruz. Evet, hararetim geldi. İşte hız göstergem geldi. Bu noktada artık kullanabilirim. Hata kodları kısmına basıyorum. Bakın burada yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi bu. Tamamını seçmek. Bu size uygulamayı yüklediğinizde hepsi birden yani işte şu şekilde işaretli gelecek. Böyle tamamı işaretli bir şekilde gelecek. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bu sadece uygulamanın zorlanmasını sağlar. Siz OBD2 cihazıyla bağlanıyorsanız şayet, yani aldığınız bu tarz cihazlar OBD2 diye geçer. Kutusunun üzerinde de OBD2 yazar zaten. Ben size şimdi şeyini de göstereceğim. Birazdan bu videonun devamında kutunun üzerinde OBD2 yazısını da göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. OBD2 yazısına basıyorum. DTC oku diyorum. Birazcık bekliyorum. Arıza kodlarını okumasını bekliyorum. Şu anda benim aracımda bir arıza lambası yanmıyor. Bu sebepten dolayı arıza kodu bulamayacaktır. Ha, ona rağmen bakın arıza kodunu buldu. Çünkü az önce araç kendi kendine söndürdü bu arıza lambasını. Bunun sebebi de bakın neymiş? System Too Lean Bank 1 demiş. Durum onaylı. Hata kodunu internette aramak için tıklayın diyor. Bastım üzerine.
Google'ı açtı. DTC nerede yazıyor? Heh, pardon. DTC Papa 017 1 Hyundai diye arattı. Bu aracın beyninden okumuş olduğu hata kodudur. Hata kodunu direkt Google'da arattı. P0171 oksijen sensörünün karışımda çok fazla hava veya çok az yakıt tespit ettiği anlamına gelir. Şimdi ne anlamış olduk buradan? Fakir yakıt karışım arızası vermiş oluyor araç bana. Şimdi bunu anladıktan sonra buraya geri geliyorum ve sonrasında bakın sol altta DTC sil yazıyor. DTC sile tıkladıktan sonra şu gördüğünüz yazının üzerine tıklıyorum. Yalnızca bulunan DTC'yi temizle. Bakın bazı araçlar motor çalışır durumdayken hata kodlarının temizlenmesine izin vermez. Lütfen kontak açık ancak motor kapalı konumdayken DTC kodlarını temizlemeyi deneyin diyor. Benim aracımda böyle bir durum söz konusu değil. Ama evet, onaylı olan, yani izin verilen durum, yani nasıl diyeyim, bunun olması gerekeni diyelim, tavsiye edileni araç stop halindeyken, kontak açık haldeyken yapılması daha uygundur. Fakat benim aracım biraz daha böyle eski nesil bir araç olduğu için, 2007 model bir aracın içerisindeyim şu anda. Eski nesil bir araç olduğu için ben otomobil çalışırken de bunu sıfırlıyorum. Hatta yolda giderken durmadan bile onlarca kez sıfırladım. Herhangi bir problem yaşamadım ama bunu sizlere tavsiye etmiyorum. Kendi aracım olduğu için ben bu kadar rahat bir şekilde kapatıyorum. Fakat işte beyne bir arıza geldiğinde değiştirmeye gücünüz yetmeyecekse veya bununla uğraşmak, ilgilenmek istemiyorsanız siz bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Baştan peşin peşin uyarıyorum sizlere. Okey dedik. Birazcık bekliyoruz. Evet, DTC silme işlemi tamamlandı diyor. Size bunu görsel olarak da gösterebilmek isterdim. Fakat dediğim gibi göstergemdeki şey yanmadığı için, arıza lambam şu anda yanmadığı için size resmi kanıt delil olarak gösteremeyeceğim. Fakat bunu yaptığınızda %90 ihtimalle sizin aracınızdaki arıza lambası da silinecektir. Okey dediğimizde buradaki hata kodumuz silinmiş oluyor. Bunun dışında bu uygulama üzerinden neler yapabilirsiniz kısmına gelindiğinde. Şimdi benim kullandığım cihazla doğru düzgün bir şey yapamazsınız. Yani işte aracın kodlamasını vesairesini gibi durumları bu cihazla yapamazsınız. Çünkü bu cihaz bunu desteklemiyor. Bu cihazın tek kullanım amacı aracın arızalarının okunmasıdır. Bakın az önce kendi kendine bir bağlantı kesildi, sonra tekrar bağlandı. Tekrar bir gösterge paneline tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda hararet göstergem, hız göstergem vesairem gelmedi. Bu da güzel bir örnek oldu bizlere. Gelmediği ihtimalinde aracın bağlı olduğunu varsaymıyoruz. Yani şu anda bağlı yazmasına rağmen, bakın ana ekranda gördüğünüz gibi bağlandı yazmasına rağmen gösterge panelinden anlık verileri alamıyorsa şayet OBD cihazı aracınızın beyniyle düzgün bir şekilde bağlanmamış demektir. Bir de şöyle bir durum var. Bu OBD cihazını ilk açtığınızda, bakın bir saniye bağlantıyı kes diyeceğim ben şimdi. OBD cihazını da yerinden çıkartacağım. Şu anda OBD cihazı benim elimde, aracın üzerinden söktüm.
Buradan şöyle bir şey de yapabileceğiz. Bir saniye. Demo kısmına gideceğim. Son kullanılan araba diyeceğim, tamam mı? Bu demo kısmından bakalım neler yapabilirmişiz. Biraz bunları inceleyeceğiz. Şimdi canlı veri modunda gördüğünüz gibi işte ayrı grafikler farklı araçlarla motor devre, araç hızı parametreleri izlemek için kullanışlıdır diyor. Şimdi birleşik diyeceğim. Gördüğünüz gibi burada aslında birçok seçenek çıkıyor. Fakat bunların birçoğunu görüntüleyemeyeceksiniz. Çünkü uygulama Pro versiyonunda değil benim telefonumda. Ücretsiz bir şekilde kullanıyorum ben. Dediğim gibi bu cihazdan benim beklentim herhangi bir şekilde yazılım kodlama yapmak değil de sadece arızayı tespit edip arıza kodunu silmek için kullanıyorum. Şimdi durdur diyeceğim. Bir saniyenizi rica edeceğim. Tekrardan OBD cihazımı arabama bağladım. Tamam mı? Bağlan dedim. OBD cihazına bağlanmasını bekliyoruz şu anda. Arıza lambasının sönüp sönmediğini, aracın beyninde hala böyle bir arıza olup olmadığını kontrol edeceğim şu anda. Gösterge paneline bastım. Evet, gördüğünüz gibi 93 derece hararetimiz geldi. Kilometre saatimiz de geldi. Artık sağlıklı bir şekilde bağlandığımızdan eminiz. Hata kodlarına basıyorum. Yine OBD2 diyorum. DTC oku diyorum. Hata kodlarını okumasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi DTC bulunamadı dedi. Az önce bütün arızaları sildiğimiz için zaten bir tane arızamız vardı. Bu arızayı da ortadan kaldırdığımız için şu anda herhangi bir DTC bulunamadı. Yani herhangi bir arıza koduyla karşı karşıya değiliz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bu cihazı arıza kodunuzu bulmak ve bunu ortadan kaldırmak için kullanabilirsiniz. Ben Hyundai grubu araçlarda ve aynı şekilde Volkswagen grubu araçlarda, Volkswagen Polo'da ve Golf'te denediğimde düzgün, uyumlu bir şekilde çalıştığını kanaat getirdim. Sizlere de bu konuda tavsiyede bulunabilirim. Yani nasıl kullanıldığına dair. Sizinle böyle bilgi paylaştım. Şimdi tekrar bir görsele geçip sonrasında videoyu noktalayacağız.
Arkadaşlar, durum bu şekilde. Hoş kalın, hoşça kalın. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim.